Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kısa bir video çekeceğiz arkadaşlar. Size yasaklı sitelere girmeyi öğreteceğim. Hani buna herhangi bir DNS değişikliği, herhangi bir program kullanmayacağız. Sadece bir siteye gireceğiz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk yapacağımız şey arkadaşlar, buraya vtunnel yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada link vardır. Bu linki size altta vereceğim. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. İlk önce size göstereyim. Omegle. Aklıma ilk Omegle geldi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi girmiyor. <clears throat> Siteyi kopyalayalım. Sonra buraya geliyoruz. Buradan site URL'sini giriyoruz. Siteye gir diyoruz ve bekliyoruz birazcık. Ben indirme yaptığım için bilgisayarıma yine format attım arkadaşlar. O yüzden internetim biraz yavaş, indirme yapıyorum. Buradan doğru girebilirsiniz. Konuşabilirsiniz. Hani en sağlıklısı bir şekilde, hani boşuna program indirmeyin. Hani virüs de olabilir. Hani DNS'leri değiştirmeyin. Farklı şeyler yapmaya gerek yok. Bu tür sitelere böyle şeylerle girebilirsiniz. Diğer artı 18 sitelerine de girebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Kendinize iyi bakın.